Merhaba arkadaşlar, bugün sizi Konya Düğün Pilavı yemeğe götürüyorum. Tam olarak Kır düğününe gideceğiz. Gideceğimiz yer Meram'da ve mekanın adı Bizim Ora Kır Düğün Bahçesi. Çok güzel bir mekan olduğu için film olarak çekmeyi gerek duydum ve sizinle paylaşmayı uygun gördüm. Gittiğimiz vakit akşamüstüydü. Çünkü gideceğimiz düğün akşam düğünüydü. Gündüz düğünleri de var aynı mekanda. Akşam düğünleri de var. Kına da var. Çünkü kapalı mekanı da var. Burası giriş yeri. Herkes aynı yerden giriyor. Kapı böyle bu şekilde büyük. Burada gördüğünüz gibi herkesin göndermiş olduğu hediyeleri var, tabelaları var. Ardından çok yeşillik bir alandı gerçekten. Konya o gün çok sıcak olmasına rağmen bizim orada düğün salonu çok ferahtı. Yeşilliğin vermiş olduğu farklı bir serinlik vardı. Ve akşamüstüydü tabii ki. Burada çocuklar için özel eğlence var. Bunun için at getirmişler, çocukları gezdiriyorlar. Özel animasyon. Burada da düğün bahçesi. Bu sağ tarafta ki bölüm çoğunluk olarak erkekler oturmuş. Diğer tarafta da bayanlar oturmuştu. Çocukları gördüğünüz gibi gayet kontrol altında ilgileniyorlar. Bu da çok iyi bir şey. Buradaki gördüğünüz erkekler tarafı. Daha düğün yeni başlıyor. Bizim gittiğimiz düğün akşam düğünüydü ve birazdan akşam namazı olmak üzereydi. Ve bir mescit de var. Hem erkeklere özel mescit var hem de bayanlara özel mescit var. Bu da çok önemli bir nokta. Ardından tam iki bölümün arasında böyle bir geçiş alanı var. Ve şimdi düğün pilavı yiyeceğimiz mekana geçiyoruz. Burada tam bir yemekhane gibiydi. Masa çoktu, sandalye de çoktu ama bir o kadar da millet vardı ve bütün masalar doluydu. Yaptıkları yer aslında tam bir yemekhaneye benziyordu. Keşke yemeği dışarıda verselerdi. Çünkü zaten dışarıda masa, sandalye, düzen her şey vardı ve üstü de kapalıydı. Ama onun yerine böyle kapalı bir mekan içerisinde yemeği verdiler. Tabi geldiğimizde masalar doluydu. Biraz bekledik yiyenlerin kalkması için. Ondan sonra masa boşalınca bu şekilde oturduk. Herkes içeceğini, suyunu ve kaşığını alıyor önüne bu şekilde. Ve artık yavaş yavaş yemekler gelecek. Konya'nın en meşhur düğün yemeği çok popülerdir zaten. Konya pilavı diyorlar.
Pirinç pilavı üzerinde kavurma oluyor. Ondan sonra yoğurt çorbası oluyor, bamya oluyor, zerde ve irmik helvası. Ve bunlar ardı ardına gelecek ve ardı ardına hepsinin yiyeceğiz. Burada su verdiler. İyi ki verdiler çünkü hava gerçekten çok sıcaktı. Ve herkese özel porsiyon. Eskiden Konya düğünleri büyük büyük tabaklarda olurdu ve ortaya konulurdu. Ve ortadan herkes birlikte yerdi. Ama tabii sağlık açısından artık herkese özel porsiyon yapmışlar. Ve bu şekilde ilk önce yoğurt çorbamız geldi. Ve hemen ardından da etli pilavımız geldi. Ve ortada da gördüğünüz gibi zerde var. Zerde de özel bir tatlı, pirinçle yapılan bir tatlı. Yoğurt çorbamızı yedik. Şimdi etli pilavımızı yiyoruz. Eti gerçekten çok güzel yapıyorlar. Lokum gibi. İçinde de böyle kişniş üzümü var. O da çok iyi bir tat veriyor. Yoğurt çorbası deseniz yine aynı. Gerçekten çok mükemmel bir düğün yemeği. Herhalde başka bir yerde yoktur aynı bu şekilde Konya yemeği gibi. Ve tabii benim en favorim de gördüğünüz gibi bamya. Bamyayı da o kadar güzel yapıyorlar ki, güzel böyle çiçek bamyayla yapıyorlar. Ve gerçekten çok lezzetli. Böyle bol ekşili, bol etli. Yani ben şahsen tok bile olsam oturur bu Konya düğün yemeğini yerim. Çünkü çok lezzetli. Bu şekilde herkes önündeki tabağını bitirdi. Peş peşe önce yoğurt çorbası geldi. Ardından etli pilavımız geldi. Ve bitirmek için hiç zorlanmadık. Gayet güzel hepsini A'dan Z'ye rahatça tüketebildik. Hava sıcak olmasına rağmen. Bamyanın da özel mutlaka yenilmesi lazım. Çünkü etli pilavın yanında bamyayı yemezseniz biraz dokunabilir. O yüzden bamyanın hazmettirici özelliği var. Masamızda gördüğünüz gibi aşağı yukarı 10 kişilik bir masaydı. Ve bizim de tabii başımızda bekleyenler vardı. Bir an önce yiyip kalkalım ve onlar da otursun diye. Bu da bir geleneksel Konya pilavıdır. Herkes yer. Ardından öbürleri oturur ve aynı tekrar yeni sofralar açılır. Ve çok cömert bir zenginliği var bu Konya yemeğinin, bu Konya pilavının. Bilmem başka şehirlerde de böyle güzel çeşitli düğün yemeği veriyorlar mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hepsi de çok lezzetli.
Ve masanın ortasında da zerde vardı. Zerdeyi de çok seviyorum. Çok hafif bir tatlı. Çok az böyle bir pirinç ve bol şekerli, vanilyalı bir tatlı. Ve onun ardından da bir tane irmik helvası gelmesi lazım. Fıstıklı ve böyle çok hafif bir irmik tatlısı. O da aynı şekilde düğün pilavının menüsüne aittir. Gördüğünüz gibi herkes gayet halinden memnun, yemeğini yiyor. Şimdi de irmik helvası geldi. Ben şahsen irmik helvasını yemeye zamanım olmadı. Bir bardağın içine kattım, eve götürdüm, evde yedim. Gayet de güzeldi tadı. Bu şekilde düğün pilavımız yedik, kalktık. Ondan sonra bizden sonra da başkaları oturdu. Bulunduğumuz yer gerçekten çok sıcak bir yerdi. Keşke dışarıda yeseydik. Burası da gelinle damadın oturduğu mekan. Çok ferah bir mekandı. Güzel ışıklandırması, süslemesi, yani dekorları çok iyiydi. Ben şahsen çok beğendim. Bu şekilde oturdukları zaman damatla gelin herkesi karşılarında görebiliyorlar. Ayrıca da orkestra vardı. Orkestrayla beraber de semazenler vardı. Onlar da güzel bir gösteri yaptılar. Videonun sonuna gösteriyi koyacağım. Siz de rahatlıkla izleyebilirsiniz. Akşam oldu ve gerçekten mekan açık alan mekan olduğu için çok ferahtı. Burası da 2 gün önceki gittiğimiz aynı yerde kınanın yapıldığı yer. Burası da kapalı bir mekan. Bayanlara özel burada kına yapmıştık. Aynı yerde 2 gün önce. Ayrıca kliması da vardı ve çok ferahtı. Bu da çok önemli bir detay. Ve gördüğünüz gibi çok şık bir mekan. Burada rahatlıkla da kınamızı yapmıştık. Ve şimdi gelelim semazen gösterisine. Sizi semazenle baş başa bırakıyorum. Size iyi seyirler diliyorum. Kanalıma henüz abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Dolu kervan alın da götürün bizi Resulullah'a giden kervan, kervan, kervan.
Nurlu kervan, develeri dolu kervan, alın da götürün bizi Resulullah'a giden kervan. Dön semazen, yan semazen, halka halka küçülen bir noktasın sen. Nokta nokta küçülen bir yoktasın sen. Dön semazen aşk ile.